Öyle bir maç olacak ki muhteşem bir maç olacak. Gecenin en güzel maçlarından bir tanesi. Kırmızı köşe Gökhan Kılıç. altmış üç buçuk kilo. Mavi köşe Haydar Taş. Bu maçın orta hakemliğini Merkez Hakem Üst Kurul Başkanı Sayın Recep Yurtsever yapacaklar. Evet sevgili izleyiciler, sevgili T R bir izleyicileri, Edirne Keşan'dan canlı yayınla sizlerleyiz. Türkiye Muay Thai Federasyonu'nun Marmara Bölge Şampiyonası'nın finalleri yapılıyor ve yanımda Muay Thai Federasyonu As Başkanı Sayın Ercan Özan ve diğer yanı başımızda Dünya Uyuşturucuyla Mücadele Eden Sporcular Federasyonu Başkanı Sayın Muzaffer Ilıcak. Ee, abi hoş geldin sen de.
Or- <laughs> Hoş bulduk hocam, hoş bulduk.
<laughs>
Teşekkür ederim. Muzaffer Başkan e, herhalde orada başkan vekili olduğumu ifade etmek istedi.
Evet, onun da adı geçsin dedi yani.
Evet, sağ olsun.
Evet, e, Ercan Hocam, iki gündür buradayız. Muhteşem maçlar yapıldı, muhteşem, muhteşem elemeler yapıldı. E, en iyilerinin bu olduğu bir ring değil mi burası?
Kesinlikle.
Gerçek şampiyonların çıktığı, Türkiye'nin bayrağını uluslararası arenada temsil edecek olan sporcuların adım adım yükseldiği ringlerin, ringin içindeyiz şu an.
Kesinlikle. Çok doğru. Çok doğru. İl birinciliğinden geldik. E, bölge birinciliğine. Buradaki biliyorsun ilk iki Türkiye Şampiyonası'na ve oradan şampiyon olanlar da e, ülkemizi ulusal e, uluslararası arenalarda temsil etme hakkı kazanacaklar.
Evet, e, burada bir değişiklik oldu. Yılmaz Öztürk ve Adem Durmuş oynayacaklardı. Ama e, Adem Durmuş'un zaten bunlar Türkiye vizesi kazandırar e, dedi.
Durmuş'un
Ayağında ufak bir sakatlık vardı. E, o da İzmit bölgesinin sporcusu Adem Durmuş. Başarılı bir sporcu sevgili izleyiciler. E, şöyle Yılmaz Uyanık'la göz göze geliyoruz ara sıra. Ondan da bilgi alıyorum. E, Gökhan Kılıç İstanbul bölgesi sporcusu, şampiyon bir sporcu.
yani iki bin
E, ring hakimiyeti zaten birazdan sevgili izleyicilerimiz görecekler ki ringin hakimiyetini kuran, e, ilk F M A'da da dünya şampiyonu olmuştu.
kesinlikle
Oranın da tişörtüyle şu an ringde. Yılmaz Çeken'in e, sporcusu. Ama bu tür sporcularla maç yapmak da güzeldir.
kendinden emin, dikkat ediyor musun hocam?
Evet.
Gayet rahat. Dövüşüyor mu, yürüyor mu, geziyor mu belli bile değil. Çok emin, net, yere sağlam basıyor.
E, Gökhan Kılıç ringlerde büyüdü Ercan Hoca.
Bitti, bitti.
Evet. Ama tecrübesi var. Minik minik sporcudan beri.
Kesinlikle.
E, bir de ülkemizi birçok şampiyonada temsil etti.
Tabii, tabii.
E, gençlerde ve büyüklerde şampiyonlukları var, dereceleri var. Gökhan Kılıç başarılı bir sporcu.
Son üç dört yıldır sürekli takımda.
Arkasında başarılı bir isim var. Sevgili Yılmaz Çeken, sevgili kardeşim. Ee, İstanbul'un da bölge antrenörü, aynı zamanda milli takım antrenörü. Gökhan Kılıç preslerine devam ediyor ama e, hocam Haydar Taş da yani
Ama te- tecrübe farkı belli sevgili hocam.
devam. Evet. Olsun, yürekli bir sporcu ama.
Tabii ki, tabii ki mücadele edecek bir şey yok.
Evet. O da Tekirdağ bölge sporcusu. Köşesinde Ahmet e, kardeşimiz var. Hocam e, buradan Türkiye Şampiyonası'na gidecek. Türkiye Şampiyonası'nın tarihiyle yeriyle ilgili biraz bilgi e, alabilir miyiz senden? Herhalde tam bilgileri vardır sende.
Evet, e,
E, nerede olacak? Ne zaman olacak? E,
Aydın, Aydın Kuşadası'nda bu sene Türkiye Şampiyonası yirmi altı otuz Mart tarihleri arasında olacak. E, Mart sonuna e, getirmemizin e, sebebi de e, Nisan ayındaki Avrupa Kupası ve Avrupa Şampiyonası bu sene Türkiye ev sahipliği yapıyor.
müthiş bir kılıç ve bırakmadı. Bırakmadı Haydar Taş. Gerçekten e, bravo diyorum.
Evet.
Evet hocam, devam ediyoruz seninle.
Şimdi Avrupa Kupası'nın ve Avrupa Şampiyonası'nın evet, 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 evet.
Müthiş sağlı solu dizler. Burada hakemin müdahale etmesi lazım aslında.
Evet, round gong yetişti.
Gong, gong yetişti. <laughs> Gong yetişti.
<laughs> Gong yetişti. E, Kuşadası'ndayız önümüzdeki ay diyoruz.
Allah nasip ederse e, orada birinci olanlar e, Avrupa Şampiyonası'nda, e, geçen seneki Süper Lig'de e, şampiyon olanlar da Avrupa Kupası'nda ülkemizi temsil edecekler.
İnşallah.
Çok yoğun bir tempo bu senede, her sene olduğu gibi. E, sen de e, şahitsin. Geçen sene seksenin üzerinde faaliyet yapıldı. Bu federasyon olarak çok ciddi rakamlar. E, Allah nasip ederse iki bin on iki sezonu içinde aynı çalışmalarımız devam ediyor.
Geçen yıl Avrupa Şampiyonası'nı Antalya'da yaptık. Türkiye Muay Thai Federasyonu geçti. Çok başarılı bir yıl geçirdi. Dolu dolu organizasyonlarla bir yıl geçirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizler de elimizden geldiği kadar T R bir T V olarak Öncü Fight Club, e, Muay Thai Federasyonu'nun bütün faaliyetlerini ekranlarımıza yansıtmaya çalıştık. E, yanında olmaya çalıştık.
Çok net. Çok teşekkür ediyoruz. Doğru. Doğru. Kesinlikle.
Hocam sizler de bütün organizasyonlarda bulunuyorsunuz. E, büyük bir özveriyle e, bütün maçlarda, bütün organizasyonlarda e, gerçekten işinizden, zamanınızdan fırsat bulabiliyorsunuz. Bu bir gönül meselesi herhalde diyorum.
Kesin, kesinlikle bu işlerin içerisinden e, geldin Nusret Hocam. Yıllarca beraber de görev yaptık. Antrenörlük, teknik direktörlük, şimdi idarecilik, ha, aramızdan biri e, televizyonculuğa geçti.
Evet.
<laughs> O da sıra ama sonuçta halen bu sporlara e, hizmete devam. Bu bir hastalık.
Evet. İkinci roundda da hızlı başladılar Gökhan Kılıç e, ve Haydar Taş.
Bir yaşam biçimi.
Biraz daha gardını kaldırması lazım değil mi Yılmaz Uyanık e, Haydar Taş'ın? Çünkü karşısında tecrübeli bir sporcu var. E, çok tecrübeli. İşte sağlı solu direkler. Müthiş bir sağ diz, sol diz. Gökhan Kılınç, Gökhan'a Kılınç'a tutulduğu zaman <laughs> evet.
Yakıldığı an bitti. Kerpeten gibi tutuyor hocam. Kerpeten gibi.
Evet.
Asla bırakmıyor.
Bu arada e, Türkiye Şampiyonası'nda e, bu sporcularımızla yarışacak olan sporcularımız da çok şanslı. <laughs> Bu akşam bu maçları izlemiş olacaklar böyle Türkiye'nin her tarafından.
Evet.
E, canlarım benim, hepsine buradan selamlar, kucak dolu selamlarımı yolluyorum. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bizleri izleyen spor camiasına, spora gönül veren dostlarımıza, bizleri yan, ekranları başında yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza.
Allah razı olsun. Evet.
Gerçekten iki iki buçuk yıldır T R bir T V ekranlarında bir e, günümüz oluştu. Artık e, çok güzel yorumlar, tepkiler alıyoruz.
Bugün bir saat önce e, buradaki iş adam dostlarımızdan biriyle sohbet ediyordum. Aynı konuyu e, konuştuk. Türkiye'de e, takriben bir milyona yakın e, mücadele sporlarıyla uğraşan insan vardır.
Evet.
Aktif.
bir çarpı beş. Yani <laughs> gücü, yedi yaşında çocuğun bile aileye gücü yetiyor <laughs> bu tür ortamlarda.
Dediğin zaman beş milyon insan yapar. Bu da e, ve bugün Türkiye genelinde herkes artık T R bir e, televizyonuna mücadele sporları izleyebileceğini öğrendi. Onun için e, T R bir ailesine çok teşekkür ediyoruz. Özellikle sana sevgili hocam.
Evet. Ee, ikinci round.
Evet, kroki durumunda hakem doğal olarak sayıyor.
Başarılı bir hakem Recep Yurtsever, Türkiye'nin ilk hakemlerinden, Muay Thai Federasyonu'nun ilk hakemlerinden başarılı bir hakemimiz.
Tabii yılların, yılların tecrübeli hakemi. Şu anda da üst kurul başkanlığı yapıyor zaten.
Onunla da çok dolaştık dünyayı. Beraber çok görev yaptık zamanında da.
Bugün de bu ikinci roundda bitti.
Ve rakip de bitti.
Evet.
Durumunu gösteriyor. Şampiyon bir hoca, şampiyon öğrencileri Yılmaz Şeker'in sırada.
Evet, iki round e, kaldı. üç altı dakika. E, buradan rejiye de e, ara sıra uyarıyoruz böyle birbirimizi. altı dakika sonra bir reklam arası verebiliriz ve reklam dönüşü se sevgili sanatçı Ekin'le e, sevgili izleyiciler, ekranları başında olan izleyicilerimiz e, sürpriz bir bize sürpriz yaptılar. Sevgili Kenan Narbaçe, Bilal Güzelaydın e, ve Ekin bu akşam bizimle beraberler.
Sağ olsun, evet.
E, evet, İstanbul'dan geldi.
İstanbul'dan geldi dostlarımız, sağ olsunlar.
Her zaman yanımda, yanımızda biliyorsun. Nereye gidersek gidelim artık bir seven kitlemiz var artık yani.
Evet, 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 evet. Kenan, Kenan dostumuza zaten diyecek bir şey yok.
Ben hayran demiyorum ona. Evet.
<laughs> Nereye gitsek peşimizden geliyor sağ olsun.
<laughs> Allah eksiklerini vermesin dostlarımızın.
Amin. Amin.
Bizler gerçekten bu sporu, bu organizasyonları yapıyorsak e, Yılmaz, e, dostlarımızın çok büyük desteği var. Eğer olmazsa adım atamayız. Doğru mudur?
Ya tabii doğru diyorsun yani destek olmazsa, sponsor olmazsa nasıl olacak bu işler?
Sadece sponsor değil, gönül desteği de çok önemli.
Yani yani tabii tabii.
Motivasyon çok önemli.
Tabii. Belediyelerimizin bilhassa iş adamlarımızın desteği olması lazım. Yani olmadan bu işe yürümüyor. Böyle bir organizasyonlar T R bir olarak da gerçekten büyük bir katkı veriyor. Yani hep ilkler oluyor. Geçen veteranlar Türkiye Şampiyonası ilk o, o öyle bir organizasyonda görev almak benim için büyük bir zevk yani.
Bir ilkti değil mi? İlkti. Muhteşem oldu. Evet, teşekkür ederim Yılmaz Hoca.
İnanın.
Birazdan yine konuşacağız. Üçüncü round ve e, Yılmaz Haydar Taş. Evet, e, Ercan Hoca. Haydar Taş gerçekten valla dayanıklı çıktı yani.
Direndi. Direndi ama çok hırpalandı hocam.
Evet.
Çok hırpalandı.
Olsun ama böyle olacak. Başka türlü olmaz ki yani. İşte ama yürekli çocuk yani.
İyi mücadele ediyor.
Bu bugün bugün burada bu şekildeyse bunlar bir zamanlar gelecek, onlar yol verecekler mutlaka yani.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Şampiyon inemezsen şampiyon olamazsın. <laughs> Yılmaz ne söylemişti?
<laughs> Şampiyon şampiyonlar yetiştirir.
<laughs> Yılmaz. Evet. E, Yılmaz ya çok tehlikeli.
Hayatının sloganı oldu ya.
<laughs> Evet. Yılmaz diyorum on yıl gençleştin diyorum. <laughs> Evet hocam diyor, size borçluyuz diyor. Bizler de onların varlığına borçluyuz.
Çok, çok büyük bir şans onun için.
Hocam burada bir eksiklik var. E, Haydar Taş'ın clinch yaptığı zaman kendini teslim ediyor. Biraz daha tecrübe kazanması lazım ve değil mi? Kendini teslim etmemesi lazım.
İşte tecrübe eksikliği zaten orada ortaya çıkıyor. O clinch'e karşılık verse, mücadele etse e, pasifize durumda kalıyor dikkat edersen.
Bir sarılması lazım. Evet.
E, ne oluyor?
Gökhan'ın fizik e, müthiş.
Gök Gökhan da istediği gibi oynuyor.
Sağlı solu kroşeler, dizler.
Evet, yine kroki duruma girdi.
Bu üçüncü roundtu değil mi? Evet, üçüncü round, bir round daha var.
Bir round daha var.
Evet. Son saniyeler. Üçüncü roundun son saniyeleri.
E, bir de ben şunu söyleyeyim. Bölge şampiyonasında da bir e, ilk yaşanıyor yine T R bir kanalıyla. E, neden derseniz finallerimiz de burada e, çok güzel birbirinden güzel maçları da canlı veriyoruz. Yani bu da bir ilk.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok ilklere imza atacağız Allah'ın izniyle.
Amin.
Ee, bizim, ben şunu söylüyorum. Federasyon başkanlarımızın e, gerçekten bizler çok zor bir iş yapıyoruz. Bütün e, federasyon yönetimlerinin e, benim için ilk başta ben söylüyorum. Yani bunun e, ben bunu gururla söylüyorum. Muay Thai Federasyonu'yla iki iki buçuk yıldır çok güzel işler yaptık. E, bunun yanı sıra Kickbox Federasyonu'nun e, Türkiye'de yapılan organizasyonlarını e, elimizden geldiği kadar sevgili Sayın Kayıcı'nın destekleriyle yanlarında olmaya çalıştık ki bizleri ne zaman e, bizlere davet etmeye gerek yok.
Evet.
Nerede organizasyon varsa biz oradayız.
Kesinlikle.
Birazdan sonra round başlayacak. Gökhan Kılıç ve Haydar Taş arasında geçiyor. altmış üç buçuk kilo Marmara Bölgesi Şampiyonası'ndan final karşılaşmayla sizlerle sevgili izleyiciler. Burada finale kalan sporcularımız Türkiye Şampiyonası'nda Kuşadası'nda e, Muay Thai Federasyonu'nun faaliyet programında yer alan Türkiye Büyükler Gençler Türkiye Şampiyonası'nda e, bölgesini temsil edecekler ve ondan sonra da milli takım için e, vize almaya çalışacaklar oradan.
Evet. Dövüşme hakkı elde ediyor. Kesinlikle.
Ya kolay değil. Türkiye şampiyonu olmak büyük bir ünvandır benim. Ben onu söylüyorum yani.
Şampiyon olmak kolay değil. Kağıdın üstünde olunuyor bazen ama e, bu da çok hoş değil.
Evet. Yakında bunları değineceğiz, değineceğiz. Çok e, şey alıyoruz, çok tepki alıyoruz bu konuda.
Emeğe saygısızlık oluyor.
Aynen öyle. Müthiş surat, surat seviyesinde bir roundhouse kick. Son round. E, dün akşam Vitali Klitschkov ve e, ya rakibin bir türlü ismini unuttum. Yeni bir isimdi artık. E, güzel bir maçtı. Vitali Klitschkov'dan beklenen olmadı ama zorlandı.
Gerçekten güzel. Gerçekten
kırk yaşında gerçekten çok güzel.
sana bir şey söyleyeyim hocam. iki üç round daha olsaydı işin şekli değişecekti.
Zenci, zenci işi götürüyordu.
Zenci işin şeklini değiştirecekti.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet yani.
Ama çok agresif bir e, sporcu. Biraz Tyson özentiliği vardı. Biraz onu sezdirdim böyle ringdeki e, agresif hareketleri, tartıdaki tokat e, şeyleri falan.
Dikkat dikkat çekmek için e, kendine bir e, stil yapmış ama çok hoş olmadı.
Evet. Hocam sponsorlar kaygan mı ringde? E,
<laughs> Sponsorlar kaygan mı?
<laughs> evet.
Allah onlardan razı olsun.
Burada bu şampiyonanın e, hazırlanmasında bu şekilde e, misafir edilmemizde tabii ki e, Erdoğanlar İnşaat, e, Çelik İnşaat, e, bunlar
Bölge iş adamlarımızın çok büyük destekleri var. Evet, Çelik İnşaat, Erdoğanlar İnşaat. Bu işin ana sponsorları belediyemiz, belediye başkanımız.
sağ olsunlar. Ya bu spora, hani demin güzel bir şey söyledim, evet. Maddi manevi destek olmak lazım. Yani maddi de destek olacağız.
Evet.
Bunun başka bir şeysi yok.
Evet, evet Ercan Hocam, bu maçta bitti. Ben şöyle ringe doğru gideceğim. Sevgili izleyiciler, birazdan bu maçtan sonra reklam arası vereceğiz. Buradan böyle rejiyle de haberleşmiş oluruz. Maçın kupa töreninden sonra reklamlara geçeceğiz sevgili izleyiciler. Ve ondan sonra sevgili sanatçı dostum Ekin'le reklamlardan sonra burada olacağız. Sporcularımızı ortaya alalım. Bu sporcularımızın madalyaları vermek üzere Sayın Mustafa Helvacıoğlu Ticaret Odası Başkanımız ve Emniyet Müdürümüz Sayın Ahmet Yıldız Beyefendi'yi ringe davet ediyorum. Başkanımız ve Emniyet Müdürümüze plaketlerini takdim etmek üzere Muay Thai Federasyonu As Başkanı Sayın Okşar Daştan Beyefendi'yi ringe davet ediyorum. Ben birinci anons edeyim. Maçın galibi puanla kırmızı köşe.